Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla tekrar beraberiz. Şu an videomuzu çekiyoruz. Kuşlarımızı yemledik. Yalnız bugün bir davetsiz misafir var. Bir kaçak güvercin geldi. Rus güvercini herhalde. Bilmiyorum, o da baya şey böyle geldi kuşların arasına. Dur bakayım, sahibi çıkar inşallah. Bu şekilde. Şu anda böyle. Oğlum çok ısrar etti video çekelim diye. Aslında video çekmeyi de düşünmüyordum. Ama oğlum çok ısrar edince bir video çekmek istedim. Evet, girdi. Git yakala oğlum, hadi. Git yakala getir onu bakayım. Oğlum tabi burada. Yakala getir oğlum, yakala. Oğlum içeriye girdi ve <laughs> yakalamış. Evet. Tamam oğlum, getir bakayım. Bakalım. Resasi yavrumuz da burada. Şu şekilde. Evet, bir kaçak Rus güvercini diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Sahibi çıkarsa vereceğiz. Çıkmazsa da artık bakarız. Kuş bu şekilde. Oğlum onu arka taraf, kendi kuşlarımızın içine bırakmıyoruz tabii arkadaşlar. Sen onu o arka taraftaki kümesimize koy. Küçük kafese, yerdeki olanı. Kapısını da kapat. Belki sahibi çıkarsa veririz.
Bu şekilde arkadaşlar. Böyle kısa bir video çekmek istedim. <laughs> Hani kaçak var mı diye. Kaçak da oluyormuş demek ki. Almanya'da ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Ya oluyor da genelde ben uçuruyordum. Ama bunu uçurdum, biraz da hava şey, yuvaları temizledim bu arada. Şu şekilde. Yuvalarımızı temizledik tekrar. Şu şekilde yuvamız tertemiz. Bu şekilde yuvaları temizlerken o da aradan geldi. Yapacak bir şey yok. Bakalım. Sahibi çıkarsa vereceğiz. Hayırlısı diyelim. Nasıl olacak bakalım.